Futkolik TV'ye hoş geldiniz. Murat Özen'le Beşiktaş gündemini ve biraz da genel gündemi değerlendireceğiz. Hoş geldin Murat Özen.
Hoş bulduk Göktuğ'cum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim vallahi, ne yapalım? Beşiktaş iyi oldum. Biz de iyi oluyoruz. Standart sözlerimizi söyleyelim ve yayına başlayalım.
Ve yayına başlayalım. Sana hemen önce farklı bir gündemle geleceğim.
Evet.
Aslında Beşiktaş'la başlayalım, öyle gidelim. Sergen Yalçın dedi ki abi, geçen yayından sonra Nisan ayında dedi şampiyonluk şarkılarımız söylenebilir. Hatta bu belli olacak dedi. Nisan ayında dedi. Üst tarafı net bir şekilde görürüz dedi. Hocanın planı nedir? Yani Sergen Hoca'nın şampiyonluk planı sence nedir?
Hocam
Hangi maçlara hesap?
bam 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 yani. <laughs> Hocanın başka planı.
<laughs> Sadece bam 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 mı diyorsun?
Ya hocanın başka planı olur mu? Ya abi fikstüre bakıyor hoca bence.
Çünkü çok hesap yapıyor. Şeylere çok dikkat ediyor. Tamam.
Oradan alabileceğimiz puanlara bakıyor. Rakiplerin puan durumlarına bakıyor. Onların maç fikstürlerine bakıyor. Mesela ben Galatasaray'ın puan kaybı olacağını ben düşünmüyordum mesela. Ben çok rahat alır dedim. Sivas'ta çok eksik vardı.
Evet. Sivas zaten iyi oynamıyordu.
Mesela. İyi oynamıyordu. 7 oyuncusu eksikti galiba az takımdan.
Doğru.
Ve inanılmaz mücadele. O son dakikada Galatasaray'ın pozisyonunda yemin ediyorum ben de kendimi attım böyle topun önüne.
Zıt diye zıpladın.
İzlerken o kadar heyecanlandım. Buradan Sivasspor futbolcularını tebrik ediyorum. Özellikle Tyler Boyd.
Tyler Boyd hikayesi.
Canım benim adam.
Joseph'in bir paylaşımı var Tyler Boyd'la alakalı.
Bundan sonra bu hesap Tyler Boyd fanıdır arkadaşlar.
Boyd. <laughs>
<laughs> Ya vallahi elinden geleni yaptılar.
Doğru.
Rıza Hoca'yı tebrik ediyorum. Takımı inanılmaz motive etmiş sağ olsun hocamız. Herhalde biz de Nisan'da Sergen Hoca gibi söylediği gibi bir şeylerin hesaplarını yapmaya başlarız. Ne bileyim yani.
Yani Sergen Hoca puan hesabını çok güzel yapıyor. İlk yarı fikstürle ikinci yarı fikstürünü karşılaştırıyor. Beşiktaş'ın puan ortalaması 2.70'lere geldi şu aralar.
Evet.
Hoca bu hesabı yapıyor. Yapıyor ama tabii dolayısıyla onun bir kafada bir kurduğu başka bir şey de vardır. Hani dışarıyla mücadele ederken, onunla mücadele ederken. Hocanın genel kavramda sen işte son maça, Galatasaray maçına kalmadan bir şampiyonlukta artık net bir resimde, fotoğrafta Beşiktaş olur diyor musun? Sergen Hoca gibi. Yani Aslantepe'ye gitme.
Şimdi olur diyeceğim, olmayacak.
Olur. Yani görebiliyor musun bunu sen de?
Ya görüyorum tabii ki. Niye görmüyorum ki? Yani şu an lige baktığım zaman en iyi futbol Beşiktaş oynuyor. Otoriteler, gerçi bazı otoriteler her ne kadar Beşiktaş'ın hala kapandığını söyleseler de ya ben inanamıyorum ya. Sen televizyona çıkıyorsun. Televizyonda saçma sapan yorumlar yapıyorsun ve hala o kanal seni orada tutuyor.
Evet.
Kimden bahsettiğimi herkes biliyordur.
Biliyor.
Yani gerçekten artık futbolu saha içinde değil Göktuğ, saha dışında da saha dışına da taşımamız gerekiyor.
Oraya da geleceğim şimdi.
Beşiktaş kulübünün açıklamaları yerinde. Mesela Beşiktaş açıklama yapıyor, Galatasaray yapıyor, Fenerbahçe yapıyor, Ultra Aslan yapıyor, bizim çarşı yapıyor. Ne bileyim 12 numara yapıyor. Artık saha dışında da mücadele var.
Büyük bir mücadele var.
Yani saha dışında da savaş var. Beşiktaş camiası yumruk oldu. Bu yumruğu tutabilene aşk olsun.
Şimdi seni geçen hafta içine götüreceğim.
Evet.
Geçen hafta içinde burada konuşmuştuk programda. Halis Özkahya Beşiktaş'ın maçına ard arda verilen hakemlerden biri oldu.
Evet.
Galatasaray Ankaragücü'ne mağlup olurken, oyun olarak da ezilirken aslında, çünkü Ankaragücü müthiş efor sarf etti. Maçtan sonra Abdurrahim Albayrak çıktı, adalet istiyoruz, adalet istiyoruz diye bağırdı, çağırdı.
Evet.
Doğru mu? Ki onun akabinde Ali Şansalan geldi. Fatih Terim'in açıklamaları tam tersiydi. Hakem bizi yedi. Mustafa Muhammed'in hafta içi 2 maçlık cezası bir maça düşürülüyor. Fenerbahçe Antalya maçında berabere kalıyor. Tekrar çıkıp hakemler hakemler diye bağırıyorlar. Ve sonuç farklı bir noktaya geliyor şu anda. Bütün takımlar için söylüyorum. Sergen Hoca da kazandığı maçtan sonra biz VAR'dan en çok dert yanan takımız dedi.
Abi onun sebebi şu.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Bak onun sebebi şu. Saha içinde yapamadıklarını saha dışında yapmaya çalışıyorlar. Saha içinde Galatasaray'ın oynadığı futbolu beğeniyor musun sen?
Şu anda mı?
Evet şu anda.
Yani açık, şimdi bak kıyas yapacaksak Beşiktaş'ın her takım gerisinde.
Beşiktaş. Heh.
Futbol oyunu yani top.
Şimdi abi bunu nasıl durdurursun? Hakemleri baskı altına alırsın. TFF'yi baskı altına alırsın. Anladın mı? Mesela Onyekuru.
Evet.
Dün Onyekuru hiçbir şey çıkmadı abi.
Ben de onu söylemeye çalışıyorum.
Dirsek attı Onyekuru. Ya her şeyi yaptı.
Gradel atıldı.
Ve yani Gradel'in atılmasında da ben yanlış bir karar olduğunu düşünmüyorum. Bastı. Orada sarı.
Bence de bastı ama aynısını o da yaptı mesela.
Ama şimdi aynısını Onyekuru yaptı. Hiçbir şey yok abi. Yani eğer Sivassporlu futbolcuya gösteriyorsan bu kartı Galatasaraylı futbolcuya da göstereceksin. Göstermiyorlar. Mesela Marcao.
Ben de sana onu soruyorum.
Ya yemin ediyorum izlesinler, her maç dirsek atıyor. Fenerbahçe'ye Serdar. Bak her maç dirsek vuruyorlar ya. Her maç ya.
Josef'in de aynı pozisyonu var orta sahada.
Abi her maç dirsek vuruyorlar. Hiçbir adamlara kart yok. Dokunulmazlıkları var herhalde. Galatasaray'da Onyekuru'nun dokunulmazlığı var herhalde Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Fenerbahçe'de Serdar'ın var. Abi Beşiktaşlı futbolcu dokunduğu an hakem çart kartı gösteriyor. İtiraz ettiğinde makineye bağlıyor.
Benim aslında
Tak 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 tak. Herkese kartı göstermeye başlıyor. E şimdi ne yapacak abi? O zaman bu futbol saha içinde kalmıyor işte. O zaman saha dışı fonksiyonları devreye giriyor.
yok, kalmıyor.
Çıkıyorlar hakemi eleştiriyorlar. Ya kendi zeminini eleştiriyorsun ya. Git yönetime söyle abi.
Belhanda'nın dün akşam açıklamaları vardı yönetime serzenişte bulundu.
Sosyal medyada gelecekler neydi?
Sosyal medyada gelsinler zemin düzeltsinler dedi.
Zemini yapsınlar dedi. Ve
Yanlış çeviri var orada.
Evet.
tercüman yapma. Tercüman orada uyanık.
Tercüman çeviri yapmadı.
Yani, no, işini yaptı çocuk.
Uyanık adam diyor.
Uyanık adam yani işini yaptı abi adam.
<laughs> Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
İşini yaptı adam.
Aynen öyle. Adam doğru yaptı.
Doğruyu yaptı. Onlara göre doğruyu yaptı ama tabii şimdi burada Fransızca bilen adamlar var. Bende mesela Fransızca, İtalyanca, Almanca var. Ben hemen anladım olayı.
Tabii. Var, ben zaten onu sen keşke o esnada çevirilere yazdın zaten.
Hemen yazdım sana. Sana yazdım WhatsApp'ta.
Böyle böyle diyor dedin.
Böyle diyor dedim.
Aynen öyle. Ben de vay anasını satayım neler demiş ya Belhanda'ya bak dedim.
O yüzden evet. O yüzden normal ya. Bu açıklama çok normal çünkü saha dışı artık önemli. Mesela Türkiye'nin dışında, saha dışında böyle açıklamalar hiçbir yerde yoktur ya.
Dünyanın hiçbir yerinde yok zaten de bizde sana sormak istediğim şey şu. Herkes aynı şeyi söylüyor diyorum.
Herkes aynı şey yapılıyor mu?
Ama herkes aynı şeyi söylüyor da herkes...
Herkes diyor ki VAR bana çalışmıyor.
Abi bak şimdi.
VAR bana çalışmıyor diyor. Bütün 3 takımın da hocası, antrenörü, başkanı aynı açıklamayı yapıyor.
Tamam yapıyor da bunun realist gözle baktığın zaman en doğru açıklamalar Beşiktaş'ın yaptığı açıklamalar.
Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ı ayrı tutuyorum çünkü yöneticiler konuşmuyor.
Evet. Sergen Hoca'nın açıklamaları.
Onu bir kere biliyoruz.
Sergen Hoca'nın açıklamaları.
Sergen Hoca maçlardan sonra hem sıcağı sıcağına hem
Çünkü en çok zararı gören Beşiktaş abi burada. Bana Galatasaraylı bir futbolcu, Galatasaraylı bir taraftar biz bu hafta zarar gördük. Fenerbahçeli bir taraftar biz burada bu hafta zarar gördük diyemez ya. Diyemez abi.
sana diyemez ama onlara kalsa.
Mesela Onyekuru'ya niye kart çıkmadı abi o zaman?
Evet.
Şimdi sen Sivassporlu futbolcuyu eleştiriyorsun. Kendi oyuncunu eleştirmiyorsun. Mesela Serdar Fenerbahçe'deki ya dirsek vuruyor. Öteki futbolcu dirsek vuruyor. Ona örnek veriyorsun. Diyorsun ki ya işte bizim Ahmet'e dirsek vurdular. Kimse görmedi. E abi Serdar 10 tane vurdu ya. Çünkü
Kötüden örnek olmaz. Boyd dün akşam linç edildi.
evet, Podolski'nin açıklamaları var abi.
Atıf Şeşu'nun.
Podolski Mayıslar bizim mi demişti? Ne demişti?
Evet, Mayıslar bizim dedi.
Podolski'nin açıklamaları vardı işte.
Doğru. Ki şu anda Boyd kontratlı futbolcu.
Ya abi çok normal.
Sivasspor'da.
Ben Boyd'u tebrik ediyorum kardeşimi. Muhteşem oynadı.
Fan Club'sın artık.
Bundan sonra fan club'ım abi.
Beşiktaş'a geri döndüğünde oynatmasını istersin.
Tabii ki isterim.
Tabii bence de istersin.
Tabii ki isterim.
Sen seversin Boyd'u.
Ya tebrik ediyorum ben.
Sana başka bir soru geliyor. Rıdvan Dilmen istifa etti. 100 yılın programı bitti.
Abi TFF'ye geçerse şaşırmam.
Şimdi görev alacak mı?
Ya konuşuluyor.
Yoksa seçimlerde aykırı bir başkan adayı olarak görebilir miyiz?
Ben Rıdvan Dilmen'in Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olabileceğini düşünüyorum.
Olabileceğini net bir şekilde düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Peki şöyle sorayım o zaman sana.
Çok erken istifa etti.
Bak.
Bir de Rıdvan Dilmen böyle işte baskılara böyle şey kaldıracak bir adam da değil. Tanımaz kimseyi yani adam. Çıkar yine çat çat söyler.
Bence de.
Orada ben Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı yani olabilir ya Rıdvan Hoca için. Ben düşünüyorum yani. O oraya gelebilir.
Planlı bir istifa gibi.
Ya bana öyle geldi biraz ya. Bilmiyorum da. Yani bu benim kendi şahsi görüşüm.
Yani bir şeyi bir şey yapmayacak olsa istifa etmez diyorsun.
Çünkü Rıdvan Hoca böyle Rıdvan Dilmen şeylerden böyle tepkilerden korkacak veya geri adım atacak bir adam değil.
Değil, yıllardır aynı.
Orada yıllardır aynı şeyleri ne baskılar gördü. Orada belki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı için bir hamle gelebilir Rıdvan Dilmen'den.
Yani yeni seçimlerde böyle bir hamle aday olabilir.
Aday olabilir.
Ben belki kurulda yer alır diyecektim ama aday olabileceğini düşünüyorsun.
Ben aday olabilir diyorum. Başkanlık için aday olabilir.
Sen olayı başka bir çıtaya çıkardın. Bakalım göreceğiz. Ben onu çünkü çok merak ediyordum.
Evet.
Ne düşünüyorsun diye. Dolayısıyla bakalım Rıdvan Dilmen'in durumunu göreceğiz. Şimdi sana başka bir formasyona geçiyorum hikayede.
Geç.
Beşiktaş'a geliyorum. Geri geliyorum. Şimdi Beşiktaş'ta önümüzdeki hafta bir derbi oynanacak. Ondan önce de iki tane Başakşehir maçı var. Sen hakemlerden dem vuruyorsun. Kasıtlı bir operasyon bekliyor musun?
Valla
Galatasaray maçında yapılanları Rize maçında veya işte Konya maçında
kasıtlı operasyon olarak görmeyeyim. Kasıtlı operasyon demeyeyim ama ben Fenerbahçe maçında Beşiktaş'a aleyhine penaltı çalınacağını düşünüyorum ya.
11 haftadır Beşiktaş penaltı atmıyor. Galatasaray 5 penaltı atmış.
Kırmızı kart, kırmızı. Bir Fenerbahçe maçını yine 10 kişi tamamlarız ya.
Onu o fikirdesin
Bana evet, netim ya, çok netim o konuda ya. Ben hala çünkü abi tolerans gösterilmiyor Beşiktaş futbolcuya.
diyorsun.
Yani adam da mesela bir futbolcu 2-3 hareketten sonra sarı kart yer. Beşiktaş futbolu dokunduğun ilk harekette sarı kart gösteriyorlar. Adamın eli kolu bağlıyor 90 dakika boyunca. Beşiktaş futbolcuya bunu yapıyorlar ama Fenerbahçeli'ye, Galatasaraylı'ya bunları yapmıyorlar abi. Emre Belezoğlu neler yaptı? Hiç kart çıkmadı Emre'ye.
Şimdi ona geldi.
Futbol hayatı bitti. Hala şimdi bu da Serdar Aziz aynı şekilde devam ediyor Fenerbahçe'den. Galatasaray'da Onyekuru devam ediyor. Bizde öyle bir şey yok abi. Bizde dokunduğun an hop hakem çıkartıyor, sarı kartı veriyor.
Emre Belezoğlu'nun istifası söz konusu. Ne düşünüyorsun?
Yalanladılar.
Ya anlamışlar. Allah yollarını açık etsin. Fenerbahçe çok beni ilgilendirmiyor kardeşim.
Öyle diyorsun. <laughs> Allah mı gündem yapıyoruz. Fenerbahçe beni ilgilendirmiyor diyor ya.
Ya abi olsa. Ya bak benim gönlüm şundan yana Ali Koç da kalsın.
Tamam.
Erol Bulut da kalsın.
Erol Hoca da kalsın. Evet.
Emre Belezoğlu da kalsın Fenerbahçe'de.
Kalsın istiyorsun.
Yani hiç ayrılmasınlar. Uzun yıllar Fenerbahçe başka.
Bir arada çalışsınlar diyorsun.
Devam etsinler abi. Beşiktaş böyle mutlu. Merak etmeyin siz.
Abi bak bu sezondan sonra zaten hiçbirinin olma ihtimali kalmayacak ortada. Ben sana bunu söyleyeyim.
Gider mi diyorsun?
Hepsi tek tek gider.
Abi Aziz Yıldırım geri gelmesin. Aziz Yıldırım istemem.
Ay, kim?
Aziz Yıldırım istemem.
Zaten gelmez artık bu saatten sonra.
Aziz Yıldırım saha dışında güçlü abi. Güçlü.
Bak bu saatten sonra zaten gelmez ama güçlü dediğin noktada da 10 senedir bir şampiyonluğu var Fenerbahçe'nin, bunu unutma.
Olmasa o şampiyonluk da olmayacak.
Ya olmasa ne olurdu? Ne fark ederdi? <laughs> 10 senede bir tane.
Çok etkiliyor Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım'ın açıklamaları mesela Ali Koç'tan daha ses getiriyordu.
Abi dolayısıyla ses getiriyor. Tamam ona okey. Fakat bir şey fark etmeyeceğini söyleyeyim. Zaten o noktaya gitmez ki Ali Koç da geçen hafta içi bir yayına katıldı.
Etmez diyorsun.
Orada da başkan adayım dedi.
Bak biz bu sene şampiyon olalım. Bak şunu söyleyeyim. Biz bu sene şampiyon olalım.
Rakipsiz kalır mı Beşiktaş?
Şu an mevcut yönetim bu borçlarda
600 milyar artış var. 600 bin.
ama her şey temlik altında şu anda.
Tabii ki öyle. Başkanın evi dahil.
Yani bu rakamın normal şartlarda daha yüksek olması lazım. Beşiktaş şampiyon olsun, ben bu yönetimin borcu inanılmaz derece indireceğini düşünüyorum.
Ben ortalama yine bir milyara yakın bir paradan tasarruf yapıp indirebileceğini düşünüyorum.
Yapar. Evet abi, çünkü bak genç oyuncular var.
En azından 3 senelik uzun vadede.
Banka Birliği Anlaşması çok önemli.
Yeni yapılandırılıyor. Onu da bir 6 aydır beceremediler ya.
Beceremediler değil abi, şartlar çok zor. Saçmalamayın. Ne beceremediler abi?
Çok ağır şartlar. Hayır.
Beceremediler çok böyle bir kelime.
Öbür taraf beceremedi. Banka bunu halledemedi dedim.
Şartlar çok zor. 50 tane temlik istiyorlar başkandan. Şimdi başkan evini verdi. Akrabalarının evini verdi annesinin.
Doğru.
Temlik gösterdi sigorta borçları için. Abi daha ne yapsın başkan ya?
Ya şahsi kefaletle bir kulüp bir yere kadar yürür abi.
200-250 milyon yakın para harcamış.
O zaman sana şunu da sorayım.
Şu anda.
Beşiktaş olağan genel kurula gidecek mi? Olağanüstü genel kurula gidecek.
Neden gitsin abi?
Var mı öyle bir gündemin?
Neden ama? Neden bunu şundan kurulu gitsin? Bir şey mi duydun?
Bilmiyorum öyle bir... Evet.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim.
Ben hiç öyle bir şey duymadım.
Peki.
Bir 4-5 tane de yönetici değişikliği duydum.
Duymadım. Abi şimdi bunları niye konuşuyorsun?
Başkan kalıp yöneticiler değişecek mi diyor.
Tamam ya şimdi bunu mesela takım şampiyonluğa gidiyor.
Var mı diyoruz?
Niye abi açıyorsun Ya niye beni sinirlendiriyorsun ya?
Niye açıyorsun abi bu konuları? Abi sana soru soruyorum. Senin var.
Ya açma abi, niye konu? Abi niye bu konuyu şimdi konuşuyordu abi? Takım şampiyonluğa gidiyor, gelmiş bana genel kurulu soruyorsun ya burada.
Var soruyorum abi.
Ya niye soruyorsun Göktuğ'cum? Ben de onu bana de ki Murat ben sana bundan dolayı. Abi ne? Sana ne yararı olacak abi? Hadi Beşiktaş olağanüstü gel.
Bak ne yararı? Bana en azından ne yararı?
Ha.
Buraya geldiğinde her seferinde, her programda kalkıp Beşiktaş yöneticiler açıklama yapmıyor, Beşiktaş yöneticiler açıklama yapmıyor diye sövüyorsun.
Ya abicim bak bunu
Ondan sonra neden konuşmuyorlar, neden konuşmuyorlar diyorsun. O zaman gitsinler olağanüstü genel kurula, konuşan adam gelsin.
lig. Abicim bak abi her şeyin bir zamanı var. Şu an takım şampiyonluğa gidiyor. Sen yöneticiler birleşmişler. Takım birleşmiş. Sen kalkmışsın olağanüstü genel kurul olacak mı?
<laughs> Sen var ya çok iyi adamsın.
Ya vallahi elini terse bir tane şaplasın geliyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Sen burada diyorsun ki Sergen Hoca her şeyi yapıyor. Sergen Hoca her şeyi yapıyor. Bir tane yönetici.
Abi bak o eleştiri ayrı. Ama sen şimdi diyorsun ki Beşiktaş olağanüstü gitsin mi?
Tamam, benim de eleştirim şu. Benim de eleştirim şu.
Abi eleştirmeye bak, eleştirmeye kızmıyorum ama sen şimdi şampiyonluğa giderken olağanüstüne gidecek mi Beşiktaş?
Şu an
Abi niye gidecek abi? Takım şampiyonluğa oynuyor.
gidecek abi tabii.
Ya takım şampiyonluğa oynuyor.
Şampiyon olsa da olmasa da gidecek.
Ya bak şampiyon olduktan sonra bu başkanın kararıdır. Başkan yönetimden memnun değildir. Bilmem ne değildir. Ya ki ben yönetimden memnun olduğunu biliyorum.
Tamam, ben sana şunu soruyorum. Ben gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Hayır şu an düşünmüyorum tabii ki.
Şu an düşünmüyorsun.
Evet abi şu an ne gerek var?
Ben Beşiktaş şampiyon olsa da olmasa da Mayıs ayında kurula gitmesi gerektiğini düşünüyorum. %100. Çünkü ben artık senin bir dahaki sezonda kalkıp burada yöneticiler konuşmuyor sistemlerini duymak istemiyorum.
Abi bak sistem ayrı bir şey. Ben yöneticilerin şu yani bazı yöneticilerin özellikle Emre Kocadağ isim de vereyim.
Abi olmaz. <laughs>
<laughs> Emre Kocadağ Beşiktaş maçından sonra ya hakemler şöyleydi böyle. Ben bunu istemiyorum abi. Hakem hatalıysa çıkacaksın diyeceksin ki kardeşim o düdüğü at diyeceksin ya.
Evet abi ben de. Evet. Aynen öyle.
Anladın mı? Yaptıramasan da söyleyeceksin. Ya hakemler de insandır. Genç hakemlere destek çıkalım. Abi böyle bir şey yok ya.
Tamam, güzel oldu.
Beşiktaş'ın sahada hakkı yeniyor, anladın mı? Ben bundan bahsediyorum ama sen şimdi gelip de Beşiktaş olağanüstüne gidecek mi? Hayırdır oğlum ya, nereye gidiyor Beşiktaş?
Gidiyor.
Takım şampiyonluğa oynuyor.
Haberin olsun.
Yanlış mıyım hocam?
Buradan haberini verelim. Buradan haberini verelim.
Ya yok arkadaşlar böyle bir şey.
Burası.
Bakmayın bu troll ya <laughs> bu içimizdeki trollerden biri ya.
<laughs> Senin gazın. <laughs> Ne?
Ben oğlum bak şüpheleniyorum senden ha.
<laughs> Evet ya. Ya bak çok tehlikeli adam.
Araştıracağım seni bak.
Dikkat et.
Evet.
Evet.
Yani evet beni sinirlendiriyor arkadaşlar ama yok abi takım şampiyonluğa gidiyor.
Programın sonunda çok güzel yükseldin. Seni tebrik ediyorum. Ağzına sağlık. Evet.
Yapmayın ya, birleşelim.
Yapmayın abi ya.
Birleşelim abi. Kavgalı olduğumuz insanlarla bile, ben sosyal medyada kavgalı olduğum insanla bile Galatasaray Fenerbahçe muhabbeti birleşip yükleniyorum yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu birleşmemiz lazım Göktuğ. Sen oğlum ben harbiden bu troll ya hocam bak bununla ilgili bir araştırma yapalım hocam.
Birleşmede sorun yok. Ben sana <laughs>
Beni buraya soktu. Acaba içeride mi ya? Oğlum içeride misin? Hayırdır ya?
İçerideyim.
Ha?
İçerideyim. Bunu bilmiyorum.
Olabilir.
Ya sen sanki tanımıyorsun. Ayıp ediyorsun.
Arkadaşlar tabii ki şaka yapıyorum. Göktuğ çok iyi Beşiktaşlı.
<laughs> Eyvallah. Ağzına sağlık. Program sonuna geldik.
Sağ ol kardeşim.
Yükseldin ya, bunda güzel oldu.
Sesim bak bir anda gitti.
Biliyor musun?
Bir anda beni sinirlendirdin, sesim gitti şu an.
Evet, hakikaten gitti. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim Göktuğ'um, seni seviyorum biliyorsun.
Ben de seviyorum. Çok sağ ol. Efendim biz Murat Özen'le size veda ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.